Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, NTV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hastalara şifa dilemek için yaptığı duayı paylaşacağız. Bu dua Rabbimizin izniyle hastalıklarımızdan kurtulmamız için bir vesile olabilir. Hep birlikte bu kıymetli duanın hikmetine kulak verelim. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh rivayete göre Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine bir hasta getirildiğinde şöyle dua ederlerdi. Ezhibil ba'se rabben nâs şfi ve enteşşâfi la şifâe illa şifâuke şifâen la yugadiru sekâme. Anlamı, bu hastalığı gider ey insanların Rabbi, şifa ver çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın. Elhamdülillah duamızı paylaştık. Rabbim hepimize şifa versin. Eğer bu videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara amin yazarak bu güzel duaya katılabilir, videomuzu paylaşarak daha fazla kişinin bu sevaba ortak olmasına vesile olabilirsin.